Sevgili öğrenciler, Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Türkçe kitabının iki yüz yirmi sekizinci sayfasında bulunan tema değerlendirme çalışmasını birlikte yapacağız. Haydi başlayalım. Küçük Nedim ve ailesi. Küçük bir köyde yaşayan Selim ile Fatma'nın Nedim adında altı yaşında çocukları vardı. Karı kocanın maddi durumları pek iyi değildi. Köyleri verimsiz topraklarla çevriliydi. Köylülerin başlıca geçim kaynağı hayvancılıktı. Ek olarak çiftçilik yapıyor, köyün yakınlarından geçen ırmağın kıyısındaki tarlalarda meyve ve sebze yetiştiriyorlardı. Böylece kendi sebze ve meyve ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Kış sona erip baharın yeşilliği her yanı kaplar kaplamaz bütün köylüler yaylaya göçüyorlardı. Yayladaki otlarla koyun, keçi ve ineklerini besliyorlardı. Özgür Sinan. İlk altı soruyu metne göre cevaplayınız. Birinci soru. Metnin konusu nedir? Metnin konusu Küçük Nedim ve ailesinin hayatı. İkinci sorumuz. Nedim'in ailesinin maddi durumu nasıldır? Biraz düşünelim. Ailesinin maddi durumu pek iyi değildir. Üçüncü soru. Nedim'in ailesi geçimini sağlamak için neler yapıyor? Biraz duralım, düşünelim. Hayvancılık, ek olarak da çiftçilik yapıyorlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Köylüler yaylaya ne zaman göçüyorlar? Düşünelim. Kış sona erip baharın yeşilliği her yanı kaplar kaplamaz köylüler yaylaya göçüyorlar. Yani ilkbahar gelince. Metinde geçen küçük, iyi, kış ve yakın kelimelerinin zıt anlamları nelerdir? Bunları birer cümlede kullanınız. Öncelikle küçük kelimesinin zıt anlamlısını bulalım. Küçük zıt anlamlısı büyük. Cümlemiz ise cümle büyük harfle başlar. İyi kelimesinin zıt anlamlısını bulalım. İyi, kötü. Cümlemiz ise çok kötü kokuyor. Kış kelimesinin zıt anlamlısını bulalım. Yaz. Cümlemiz ise yaz gelince köye gideceğim. Son olarak yakın kelimesinin zıt anlamlısını bulalım. Yakın, uzak. Cümlemiz ise uzak ülkelere gitmek istiyorum.
Bir sonraki sorumuz, altıncı sorumuz. Nehir ve ilave kelimelerinin eş anlamlılarını metinde bularak altlarını çiziniz. Öncelikle nehir kelimesinin eş anlamlısını bulalım. Irmak olacaktı, ırmak kıyısında diye cümle devam ediyordu. İlave kelimesinin eş anlamlısını bulalım. Ekti eş anlamlısı, ek olarak çiftçilik yapıyor diye geçiyordu. Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerde yanlış yazılan kelimelerin altlarını çiziniz. Cümleleri kelimelerin doğrusu kullanarak yeniden yazınız. İlk cümlemize bakalım. Dedesi bayramda Meryem'e harçlık verdi. Dedesi ve Meryem'e kelimelerinde yanlışlık yapılmıştı. Cümlemizin doğrusunu yazalım. Cümle dedesiyle başladığı için D harfinin büyük harfle yazılması gerek. Meryem ismi de özel isim olduğu için Meryem'in büyük M harfinin büyük harfle yazılması gerek. E'nin de kesme işaretiyle ayrılması gerekir. İkinci cümlemize baktığımızda babam fabrikada işçi olarak çalışıyor. Öncelikle yanlış yazılan kelimeyi bulalım. Fabrikada kelimesi yanlıştı. Cümlemizi doğru yazalım. Fabrikada kelimesi cins isim olduğu için küçük harfle yazılacak ve da ayrılmayacaktı. Kazım'ın çalışması bitmedi mi? Öncelikle cümledeki yanlış yazılanı bulalım. Bitmedi mi yanlış olacaktı. Doğrusunu yazalım cümlemizin. Bitmedi mi'deki mi soru eki olduğu için ayrı yazılması gerekiyordu. Diğer cümlemize bakalım. Babamın verdiği harçlıkla Keloğlan Masalları adlı kitabı aldım. Öncelikle yanlış olan kelimenin altını çizelim. Keloğlan Masalları yanlış yazılmıştı. Doğrusuna bakalım. Keloğlan Masalları özel isim olduğu için K harfi ve M harfinin büyük harfle yazılması gerekir. Kırtasiyeden kalem ile silgi aldım. Cümlemiz yanlış olan kırtasiyeden olacaktı. Doğrusunu yazalım. Cümle kırtasiyeden ile başladığı için K harfinin büyük harfle yazılması gerekiyordu. Sekizinci sorumuz, vatandaşlık temasında en çok hangi metni sevdiğinizi nedenleriyle yazınız. Sepetimdeki domatesler nereden geldi? En sevdiğim metin. Nedeni ise evimizde bir bitkiyi nasıl yetiştirebiliriz? Bu konuda verdiği bilgilerden dolayı.
Dokuzuncu sorumuza bakalım. Sınıfta size en yakın oturan arkadaşınızın okumasını aşağıdaki ölçütlere göre değerlendiriniz. Arkadaşlarınızın olumlu davranışı için yıldızı boyayınız. Bu metni siz kendiniz e, yapabilirsiniz. onuncu soruya geçelim. Mehmet bayramda topladığı harçlığıyla kendisine faydalı şeyler almak istiyor. Ona hangi önerilerde bulunursunuz? Biraz düşünelim. Mehmet öncelikle ihtiyaçlarını almalı, parası artarsa isteklerini de alabilir. on birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerde bazı noktalama yanlışları yapılmıştır. Noktalama işaretini doğru kullanarak cümleleri yazınız. Nokta, ünlem, soru işareti, virgül ve kesme işaretimiz var. İlk cümlemize bakalım. Baban ne iş yapıyor? Cümlemizin sonuna soru işareti konmalıydı. Çünkü soru cümlesi. Diğer cümlemize bakalım. Yaşasın, yarışmayı ben kazandım. Cümlemizin sonuna ünlem gelmeliydi bir duygu belirttiği için. Kırtasiyeden silgi, kalem, cetvel ve defter aldım. Doğrusuna bakalım. Silgi, kalem ve cetvel kelimeleri benzer görevli olduğu için aralarına virgül konulacaktı. Diğer cümlemize bakalım. Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Doğru yazılışına bakalım. Cümlemizin sonuna ünlem yerine nokta konulması gerekiyordu. Dayım İstanbul'da okuyor. Cümlemizin doğrusunda ise İstanbul'da ki da ekinde kesme işaretiyle ayrılması gerekiyordu. Etkinliğimiz burada bitti. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.